Aa, hayır ya. Ayağım kaydı. Abi bir dakika. Ben nereye atlayacağımı şaşırdım. Oha! Oğlum ne oluyor yerden? Oğlum bak. Gözünüzü dört açın ha. Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber bugün Fortnite'te Emperor Tycoon diye bir şey gelmiş. Yani tarihi bir Tycoon. Tabii ki de tarihi olduğu zaman Sertaç abiniz bunu asla boş geçmez. Çünkü ben tarihi çok seven bir kardeşinizim. Anında geldim. Şimdi gördüğünüz gibi burası kardeşim Roma döneminden kalma bir Tycoon. İnşallah da böyle bunun böyle Osmanlı modeli falan gelse, şöyle Osmanlı Tycoon, Ottoman Tycoon falan gelse efsane olurmuş. Burada hangi bir tarafa gideyim? Hepsi birbirinin aynısı zaten. Tamam, biz de şu taraftan şöyle gidelim. Evet, güzel güzel yürüyoruz. Gördüğünüz gibi öyle çiçeklere böceklere falan basmadan yürüyorum ha. Ona dikkat edin oğlum, bak yürürken şöyle papatyalara falan basıyorsunuz. Çiçeklere basıyorsunuz. Dikkat edin, onlar da candır yani. Şimdi şurayı hemen bir claimleyelim. Bismillah şöyle. Oh. Alan da bayağı büyük yalnız ha. Nasıl bir dropper olacak çok merak ediyorum, bakayım. Ana şey gibi. Aa, hakikaten hasır sepetlerde eski dönemki gibi burada da bir köylü gibi bir şey olması lazım. Bu arada saniyede bir dolar geliyor. Hemen şuradan duvarlarımın rengini bir değiştirem. Aa, Rock, Snow, Drogan. Drogan nasıl Drogan? Rebirth. He, aa, buradan kendimi mi sıfırlıyorum? Karbon fiber, snow, rock. Bu güzel ama bu güzel. Close menu. Böyle eski tip kalsın kardeşim. Bunu şey yapmayalım, bozmayalım. Evet, ikinci dropper'ımız geldi. Şimdi saniyede dört dolar geliyor abi. Güzel. Şimdi burada ne varmış? Portal area varmış. iki yüz elli dolar istiyor. Burada pet market için bin dolar istiyor. Burası armory zırh yeri için iki bin beş yüz dolar istiyor. Daha da bir şey yok. Kocaman işte buralar dutluktu vaktinde. Biz şimdi buraları işleyeceğiz inşallah. Şimdi kardeş yüz dokuz oldu. yüz on. Burada vura vura bir şeylerden de bir şey kasmamız lazım. Şu meydanda da dövüş mövüş diyor. Hiçbir şey yok. O zaman hit for dolar. Ha, aynen. Bundan her vurdukça şimdi hızlı hızlı gelsin. Bu arada yüz otuz beş doları hemen üçüncü dropper'ımızı yaptık. Ve saniyede sekiz dolar geliyor. Şimdi bu dropper, bu Tycoon oyunlarında her zaman söylüyorum size. İlk başta dropper'ınızı son seviyeye kadar yükselteceksiniz. Yani yapmamız gereken en önemli şey bu. üç yüz on beş dolara kadar e, burada biraz kasalım. Sonrasında dropper'ı da dördüncü seviye, yani dördüncü seviye genellikle son seviye oluyor zaten. Orada bir sonlayalım. Ondan sonra bakalım gelen paranın miktarına göre hareket edeceğiz abiciğim. Tamam, şimdi şöylelikle de evet dropper'ımız artık dördüncü seviye. Bakın bunların her bir tanesinden bir tane şey geliyor. Ve saniyede on yedi dolarlık bir gelir elde etmeye başladım. Güzel. Şimdi iki yüz doları bile geçtik. Evet, portal araya yaptık şöyle. Güzel. Parkur portalı için on beş bin dolar istiyor. Easy Arena portal için beş yüz dolar. Demek ki bu portallarda yarışıp yani parkur yapıp para kazanacağız. Burada Hard Arena portal otuz beş bin dolar artı beş yüz de bu itibar gibi bir şey herhalde. Of, Arena portal için ha kendimi sıfırlayacağım. Maze portal on beş bin dolar istiyor. Yani maze demek de e, kaçış portalı mı ya da banka portalı gibi bir şey herhalde. Evet, beş yüz dolarımız oldu. Hadi bismillah gir bakalım. Evet, burada şimdi nasıl bir portal var? Oha! Oğlum ne oluyor her yerden? Allah de be! Kardeş! Oğlum silahım milahım yok. Geliyorsunuz bak. Allah de be! Oğlum zırh mırh da kalmadı. Koş koş koş. Os- Romalı askerler geliyor. Osmanlı diyecektim. Romalı askerler geliyor. Vaa! Şeyin filmini izlediniz mi ya? Neydi o? Asterix ve Obelix diye bir film vardı. Hani böyle Roma, Roma döneminde geçen bir film. Aste Galyalılarla Romalıların arasındaki savaşı anlatıyordu. Bu arada oğlum iyi para kastım ha yalnız. Her bir kestiğimden yirmi bir dolar para veriyor. Oo, başlangıç için çok iyi bir para. Bu arada Fortnite'da bu botlarla yani N P C'lerle savaşırken yana doğru dönerek savaşırsanız bu sefer onlar hep hareket halinde kalıyorlar ve sana hasar veremiyorlar. Ama sabit bir şekilde dövüşürsen onlarla onlardan hasarını yiyorsun abi. Böyle etraflarında dönerek dövüşeceksin. Bu arada var ya çok iyi para kastım ha. Kardeş ben gidiyorum, kusura bakmayın. Siz burada bayağı bir eğlenin. Lop gittim. White koşarak geldim ha. Evim nerede benim? Evet koş koş koş. iki bin sekiz yüz dolar para yapmışım. Saniyede yirmi bir dolar para geliyor. Evet. Dur ya, burası değil benim evim. Bu arada zaten Roma mimarisine baktığınız zaman Avrupa mimarisini görüyorsunuz. Ben şimdi biliyorsunuz Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da çok kardeşlik buluşması yaptım. Oraları gittik, gezdik, gördük. Yani baktığın zaman abicim mimarileri Roma mimarisinin devamı. Ama Roma mimarisine de baktığınız zaman ya çok keskin hatlı bir mimari. Mesela bizim İslam mimarisinde, Osmanlı ve Selçuklu mimarisinde daha böyle esnek hatlar, yuvarlak hatlar vardır. Çünkü keskinlik insan gözüne çok da iyi gelmez aslında. Şimdi abi burada pet market bin dolara yapsam mı diyeceğim. Ben şu an ne yapacağımı da bilmiyorum ha. Yani parkurlarımı geliştirsem diyeceğim. Yani bir dahaki parkur için çok para lazım. on beş bin dolar istiyor. Ben daha dört bin dolardayım. Bariyere gerek yok. Çünkü oyunda başka bir oyuncu yok. O zaman şu zırh kısmını bir yapalım madem. Evet, burayı bir geliştirdik. Burası kardeş benim evim. Gördüğün gibi. Bunlar da benim askerim. Oğlum bak. Gözünüzü dört açın ha. Oğa göre bak. Sen de oğlum bak. Tek kaş nedir Allah sen ya. Oğlum bak şu kafayı kardeşim bak. Şu kafaya bunun gibi bir zırh takacaksın. Tamam mı kardeşim? Böyle bir zırh takacaksın. Kafana ok mok yiyeceksin. Ondan sonra düşeceksin gideceksin ya. Ha silah dokuz yüz güzel. Şimdi abi silah lazım. Ben orada arenaya girdiğim zaman içinden geçmem gerekiyor yani. üç bin dolara yeni bir silah geliyor. on beş bin dolar mod bench geliyormuş. Evimin bir de üst katı da varmış. Aha altın. Evet yedi tane altın shield'dan yani altın kalkandan bir tanesini buldum. Şimdi bakalım. Burası da güzel bak, böyle havadar böyle bir güneşlik yeri yapmışlar. Şimdi silahlarım da var. üç bin dolarım yok ama orası öyle gitsin. O zaman ben tekrar bir arenaya bir gireyim. Roma dönemine gidip herkes... Oğlum arkamdalar. Oğlum adamları arkadan vurmak yakışır mı ha? Kardeş kaç kere öğreteceğim size ben bu işi ya. Evet sizi şöyle bir ortaya bir alalım.
Bak pompalı daha ağır kaldı, gördün mü? Kardeş sana özel bir hareket çekeceğim şimdi. Tam bir John Wick hareketi yaptım bak. Ama headshot attım da tek mermi de indirmem gerekiyordu ya. Oğlum baya, baya üstüme üstüme geliyorsunuz ha. Kardeş işte bak burada var ya, teknolojinin önemini anlıyorsunuz bak. Şimdi mesela ben teknolojik olarak bununla bu Roma askerlerinden daha üst seviyedeyim değil mi? Bak geçmişte Osmanlı ve Selçuklu dedelerimiz de aynı bu şekilde düşmanlardan teknoloji olarak çok ilerideydik. Mesela Avrupa'daki o Haçlı ordusunun attığı bir okun mesafesi üç yüz dört yüz metreyken bizim Yeniçeri askerlerimizin attığı okun mesafesi bin beş yüz metre. Yani düşünün ki beş katı daha uzağa bizimkiler ok atıyor. Yani bu şunun gibi, adamların mermisi var, adamların roketi var, beş yüz metreye atabiliyor. Bizimkiler bir buçuk kilometre öteden atabiliyorlar. Bu savaşlar için inanılmaz bir şey. Peki bizim şimdi dedelerimiz o zamanlar bu kadar teknoloji olarak bu kadar nasıl ilerideydi kardeşim? E çünkü bizim dinimiz, Müslümanlık zaten bizden bunu istiyor. Hani böyle internette orada burada bazı böyle saçma sapan tipler var ya, diyorlar işte işte dinle bilim birbirinden ayrıdır, din başka, bilim başka, işte İslamiyet bilimi engeller, bilimin karşısındadır. Tam tersi oğlum. Dünyadaki şu an bütün teknolojik gelişmelerin neredeyse tamamını temelini atan ve temel seviyede bunların hepsini üretip sistemlerini kuran Müslüman bilim adamları zaten kardeşim. Siz neyin martavallarını anlatıyorsunuz millete ya? Anca cahilleri kandırıyorlar öyle işte. O yüzden dedelerimizi tanıyacağız ki bizi kandıramasınlar kardeş. Biz bin yıl dünyayı böyle gülücük dağıtarak yönetmedik. Teknolojide her şeyde en üst bizdik yani. Ben gidiyorum tamam, dokuz bin dokuz azıcık daha keseyim sizi, dur on bin dolar yapayım. He, şimdi evimi bulmam lazım tabii. Evim nerede benim? Tam tamına on bin dolarla geldim oğlum bak. Pet market ver bakayım. Bu yüzde on daha şey veriyormuş. Bunlar yüzde yetmiş metmiş. Oğlum baya güzel bir şey yaptı ha. Çarşı yaptı. Bak eski tarihlerde A V M'ler böyleydi kardeşim. Şimdi mesela A V M'lere gidiyoruz ya. Devasa yerler, kapalı mekanlar, mağazalar, dükkanlar falan var ya. Özellikle annelerimiz bu A V M'leri çok seviyor ya kardeşim. Eskiden A V M'ler böyleydi işte. Böyle, böyle üstüne böyle bir gölgelik atarlardı. Dört tane böyle sopanın üstünde. Herkes buraya kendi tezgahını açardı. Bak böyle tezgahlar. Burada herkes işte meyve satar, sebze satar, kıyafet satar, işte eşya satar mesela böyle falan. Böyle otururlar. Gelen müşterilerle falan ilgilenirlerdi. O zamanlar öyleydi kardeşim. Şimdi burada yeni yerler açılmış. Bakayım. dört bin beş yüz dolar artı kırk taneyle ev yapabiliyor musun? Daha da açılın. Bunları açtıkça. Bu arada evim şu an çok güzel ya. Evimi çok beğendim. Bu, bu ev çok güzel bir ev oldu. on bir bin dolarım olmuş kardeşim. Daha iyi bir silah çıkartabiliriz. Uf. Ver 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 ver. Kalkan iksiri de al kardeşim. Eee, çok iyi. Artık on beş bin dolara yürüyüp par- parkur portalını açmak istiyorum. Onu merak ediyorum abi. O yüzden şöyle içeriye bir girelim. Acaba bu şey mi? Ben saniyede kaç para kazanıyorsam burada indirdiğim her bir Romalı asker için bana acaba şey mi verecek? O, o miktarda mı para veriyor?
Oy, arka arkaya sıralayınca çok iyi oldu ha. Oğlum ne oluyor bir dakika. on iki bin dolarım oldu kardeşim. Şu an galiba burada hani en hızlı kasabileceğim silahla oynuyorum. Bundan sonra hani mermi kapasitesi daha yüksek, şarjörü daha yüksek bir silahla anca olur. Çünkü hasar olarak evet on dört bin beş yüz oldu. Evet kalkanım biraz inmiş. Oğlum bak, bir şey yediğiniz zaman önce besmele çekin. Yedikten sonra da elhamdülillah deyin. Neticede bu yemekleri, içecekleri, her şeyi bize veren Rabbimize de bir teşekkür etmek lazım yani ha. Biz adamlar çünkü bir şey aldığımız zaman onu verene her zaman teşekkür ederiz kardeşim. Bu arada on altı bin dolara gelmişim oğlum ben. Koş koş koş. Yeter tamam, sizde bu kadar oynadım yeter. Koskoca Sertaç abi olarak size bu kadar eğlence sundum. Kafi kardeşim. Ben şu parkur şeyini çok merak ediyorum. Oğlum bunu buradan başlatmayın işte ya. Benim ev burası mı? Ha şurada galiba bir... Bak her zaman size söylüyorum kardeşim. Gerçek hayatta nasılsak oyunlarda da öyle olacağız he. Öyle oyunda başka, gerçekte başka bize yakışmaz kardeşim. Parkur portal gelsin. Hadi bakayım. Aha bu ne? Easy, hard, medium. Oğlum en zorunu istiyorum tabii ki. Vay bir dakika. Vay bu parkur. İnsane yani imkansız bir parkur demek istiyor ama Sertaç abinin parkur prosu olduğunu unutuyorlar. Abi bir dakika. Ben nereye atlayacağımı şaşırdım. E buradayken parayı nasıl kazanıyorum? Parayı nasıl kazanıyorum orada ben peki? Dur ya şu insaneyi paketleyeceğim ben bir dakika. Oradan şu karşıya atlayıp buradan böyle gelip. He tamam anladım kardeşim, yanlış yapmışım. Aa, hayır ya. Ayağım kaydı. Zeytinyağı mı sürdünüz oğlum tahtanın üstüne beni kandırmak için? Bu arada yalnız bu portal sistemini beğendim ha. Daha önceki hiçbir Tycoon'da bu kadar güzel yoktu yani. Ya zaten Allah deme. Gene aynısı oldu. Dur oğlum bir dakika ya. Besmele çekmeden başladı biçin oluyor bunların hepsi. Ah, dur şimdi. Benim oyunlarımdan bunu iyi biliyorsunuz yani. Şöyle bir sakin ol George. Bismillah. Heh. Allah de be. Düştüm ya. Neyse kardeşim bu insane parkur biraz insanlık dışıymış. Onu bir anlamış olduk ama son bir kez daha deneyeceğim. Çünkü adamlar asla pes etmezler. Ben zaten tek cels... Aa burada bitiyor muymuş? Oğlum full çubuklardan oluşuyor ha. Allah de be. Ya abicim şu hemen atlama yerinin başından başlatsa beni hemen tekrar başlayayım. Yani direkt benim base'imden başlatması iyi olmuyor işte yani. Buradan tekrar başlamak hoş değil ya. Gel bakayım bir daha. Allah deme. <laughs> Neyse video süresi bayağı uzamış. Ben videoyu kapatayım kardeşim. Emperor Tycoon diye bak zaten şeyin üstünde yazıyor. Orta üstte yazıyor modun adı. Burayı full geliştirin kardeşim. Bak bu mod sonuna kadar gittiğiniz zaman bence bu Tycoon öncekilerden çok daha güzele benziyor. Çünkü alan çok geniş ve mimariye bayıldım. Aga baksana birebir Roma mimarisi yapmışlar ve beğendim yani. Gayet güzel yani. Bence buralar full geliştirildiği zaman burada çok güzel mini bir şehir gibi bir şey oluşturulabilir yani. Bunu oynayın. Oynayanlar da yazsın kardeşim yorumlara. Hadi bakalım kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.